Aile bütçesi. İnsanı Rabbimiz çeşitli nimetlerle donatmıştır. Kimine az, kimine fazla mal vererek acaba kullarım şımaracak veya isyan mı edecek diye sınamaktadır. Günümüzde ayrılmaların bir kısmı aile bütçesinin denkleştirilememesi, kredilere girilmesi, kredi kart borçlarının ödenememesi sonucunda yuvalar dağılmaktadır. Çevremizde, yakınlarımızla, hatta birinci derecede akrabalarımızla bağlarımızın koparılmaması da kanaatkar olmaya bağlıdır. Kişi sebeplere müracaat ederek helal dairede yaşamayı esas almalıdır. İsraftan, lüksten ve gösterişten uzak duranlar aile huzurunu yakalayabilirler. Temizlik ve aile huzuru. Günümüzdeki çiftlerin çoğu aynı dili kullanmıyorlar. Birbirlerine karşı sevgilerini değişik şekillerde ifade ediyor. Ediyorlar ama çoğu eş bu sevgisini karşı tarafa içinden geldiği gibi anlatamıyor. Yıllar önce bir iş adamı çok sevdiği eşine iş dönüşü hikayeler anlatırmış. Bu hikayelerle çok mutlu anlar yaşarlarmış. Bir müddet sonra adamın işleri bozulur, hikaye anlatmaya zaman bulamaz. Çok sevdiği eşini hikayelerden mahrum etmemek için kendine göre bir çözüm bulur, bir teyip alır ve hikayeleri kasete kaydeder ve eşine verir. Böylece hanım teyipten hikayeleri dinlerken kendi de işini planlar ve işiyle ilgili hesapları yapar. Bir süre sonra iş adamı eşinin hikayeleri dinlemediğini ve mutlu olmadığını fark eder. Eşine sorar. Hikayeleri dinlemiyor musun? Teyip mi bozuldu? Eşinin verdiği cevap çok ilginçtir. Teyip bozulmadı ama teybin başımı koyacak bir dizi yok ki. Hanım bir yazar, hafta sonunu evinde saç sakal dağınık, kirli kıyafetlerle geçiren bir adam, hafta sonunun niçin kötü geçtiğine başka sebep aramamalıdır diyor. Kocalar nasıl eşlerinin kendi yanlarında temiz ve düzgün giyinmelerini istiyorlarsa, kendileri de eşler için giyinmeli, temiz ve düzgün olmalıdırlar. Erkekler bu hafta sonu bunu denesinler, anında bir şeylerin değiştiğini fark edecekler. En azından eşlerine benim yanımda güzel giyin demeye yüzleri olacak. Kadınlar derler ki çirkin kadın yok, bakımsız kadın vardır. Erkekler tavırlarıyla da demeli ki çirkin erkek yok, bakımsız erkek vardır. Ashabtan bir kadın Allah'ın Resulüne gelerek eşinden boşanmak istediğini söyler ve kendilerini boşamalarını ister. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem kocasının kim olduğunu öğrenir. Kadına sen git ben seni çağırırım der. Yanındakilere kadının kocasını bulmalarını ister. Adam bulunur. Bu insan Efendimizin huzuruna saçı sakalı dağınık, üstü başı pejmurde, kirpas içine getirirler. Allah Resulü götürün yıkayın, saçını sakalını düzenleyin, temiz şeyler giydirip getirin der. Gereken yapılarak adam huzura getirilir. Kadına da haber yollayıp çağırtılır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sorar. Boşanmak istediğin adam bu mu? Kadın bakar bakar. Evet ey Allah'ın Resulü ama boşanmaktan vazgeçtim der. Çünkü kocasını karşısında hayal ettiği şekilde görmüştür. Bir başka evli hanım şöyle anlatıyor. on yıllık evliyim, iki çocuğum var. Evliliğimin ilk altı yılı tiksinti ve mide bulantılarıyla geçti. Eşim biraz kiloluydu. Bu yüzden çok aşırı bir şekilde terler ve çok ağır kokardı. Bizim için çalışıyor, alın teri döküyor diye kendime telkinler yaptıysam da olmuyordu.
Çok sigara içiyordu. Bir yandan ter, bir yandan sigara kokusu beni tiksindiriyordu. Yıllar sonra bir gün onu incitmemeye çalışarak bunları ona söyledim. Önce kilo verdi, sonra ter kokusunu yok eden kremler ve birbirinden güzel kokular aldı. Sigarayı hala içiyor ancak dişlerini güzel kokulu macunlarla fırçalayarak o pis kokuyu yok ediyor. Keşke kocamla ilk, ilk aylarda bunu söyleseydim de yıllarca bu çileyi çekmeseydim. Kendini seven ailesini sever. Mutluluğun devamı ailedeki gerçek sevgiyle olur. Evlilikte zamanla eşler birbirlerine benzer. Duyguda, düşüncede, yemede, içmede eşler yuvaya bir şeyler katar ve o ailede ortak bir kültür oluşur. Kendini seven ailesini ihmal etmemelidir. Hata, kusur gördüğünde önce kendi kusurlarını hatırlamalıdır. Nasıl ki nefsimizi beğenip ona toz konduramıyoruz, öyle de aynı yastığa baş koyduğumuz eşimizin kusurlarından daha ziyade güzel taraflarını görmeliyiz. Meseleler iknayla çözülmelidir. Seven insan kusur aramaz. İnsan bazen farkında olmadan çevrenin etkisinde kalabiliyor. Mukaddes yuvanın temelleri, fikirlerine değer vermediğimiz insanların bilmediğimiz bir sebeple beynimize atmış olduğu virüslerle sarsılmamalı. Her bir olumsuz söz ve davranış ruhumuzdan bir şeyleri koparır ve bizi çıkmaza götürür. Bunu iş işten geçtikten sonra anlarız. Ailenin sevgi ve fedakarlıkla ayakta durduğunu, fertleri için mukaddes bir kurum olduğunu akıldan çıkarmamak gerekir. En önemli mesele aklımızı olumlu işlere kanalize edip yanlışlara girmemektir.